Bir Ses Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Bugün yine çok farklı ve garip bir hikayeyle baş başayız. Ee, bu hikayeyi yazan hanımefendi, emin olamadım. Sizden cevap da alamadım. Yazdım, bana cevap vermediniz. Farklı bir Instagram adresinden yazdınız mı? Aynı mı kişisiniz? O konuda emin değilim. Ama ben yine de hikayenizi seslendireceğim. Dinleyenlerimiz karar versin bakalım bu hikayenin e, gerçek olup olmadığına. Bana hikaye biraz bilmiyorum, sürpriz olsun. Dinlesin, izleyenlerimiz karar versin bakalım. Başlıyorum hikayeye. Ben Reyhan, otuz yedi yaşında zeki ve çekici bir kadınım. Bazen zehirli içgüdülerimiz bize toplumun değer yargılarına aykırı şeyler yaptırabiliyor. İlişkilerimiz karmaşık hal alabiliyor. Ben de herkes gibi zehirli bir güdünün etkisinde kaldım. Böyle bir anı sizinle paylaşmak istedim. Küçük bir şehirde eşimle beraber bir fabrikada mühendis olarak çalışıyoruz. Eşimle üniversite yıllarından beri tanışıyoruz. Birbirimizi çok sevdik. Evlenmemize ailesi, özellikle annesi önce karşı çıktı ve çok direndi. Ama eşim ve ben üniversiteden mezun olup aynı fabrikada çalışmaya başlayınca kısa sürede evlendik. Evliliğimizin ilk yılı her şey çok güzeldi. Eşimle güzel bir uyumumuz ve harika bir cinsel birlikteliğimiz vardı. Arada birbirimize ufak sürprizler yapıyor, cinsel hayatımızı canlı tutuyorduk. Bir sene geçtikten sonra eşimde bazı değişiklikler olmaya başladı. Artık benimle yatmaya gelmiyor. Salon kanepesinde T V izlerken uyuyakalıyordu. Aramızda bir sorun yoktu. Cinsellik dışında her şey güzel gidiyordu. Artık yaptığım sürprizler de onu heyecanlandırmıyordu. Kardeş gibi olmuştuk. Bu şekilde altı ay dayandım. Başka bir kadının varlığından şüphelenmeye başlamıştım. En sonunda eşimi karşıma alıp konuşmaya karar verdim. Eşim beni çok sevdiğini, beni inciteceğinden korktuğu için benimle olamadığını söyledi. Allah Allah. Bunun üzerine sorunu aşmak için terapi almaya başladık. Eşimi sevdiğim için genç bir kadın olmamdan kaynaklanan zehirli dürtülerime hakim olmaya çalışıyordum. Onun düzelmesini sabırla bekliyordum.
O sırada çalıştığımız fabrikada bizim gibi yeni evli, çocuksuz dört beş çift ile zaman zaman evlerde toplanıyor, güzel vakit geçiriyorduk. Bu çiftlerden en çok Aysu ve eşiyle bir araya geliyorduk. Aysu benim sırdaşımdı. Aynı zamanda ve eşimle durumumu biliyordu. Aysu çok neşeli ve çılgın bir kadındı. Fabrikada yönetici sekreteriydi. Uzun boylu ve hoş bakımlı bir kadındı. Saçları beline kadar uzanıyordu. Vücudunun kıvrımlarını gösterecek dar elbiseler, fileli çoraplar ve topuklu ayakkabılar giymeyi severdi. Bir araya geldiğimizde iş yerindeki erkeklerle ilgili cinsel fantezilerini bana anlatır, kahkahalar eşliğinde onlarla dalga geçerdi. Aysu'nun bu durumu önce beni rahatsız ediyordu ama sonra alıştım. Bir gün bana "Korkma kız, senin kocanla ilgili fantezi kur- kuramıyorum" diye şaka yapıp beni rahatlatmaya çalışmıştı. Bir gün arkadaşları ağırlama sırası bendeydi. Hazırlık yaptım. Akşam arkadaşlarımız geldi. Beş çift. Yemek ve alkol almaya başladık. Arka plandaki romantik müzik ortamı daha da güzelleştiriyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde Aysu alkolün iyice etkisine girmiş, sendeleyerek yürüyordu. Orada Aysu'nun mini kırmızı elbisesine şarap döküldü. Ve o sırada ben meyve ve çerez tabaklarını yeniliyordum. Aysu'yu, Aysu banyoyu sordu. Dubleks olan evimizde banyo üst kattaydı ve dik merdivenler vardı. Düşmesinden korktuğum için eşime işaret edip Aysu'yu yukarı kadar eşlik etmesini istedim. O sırada biraz sohbet devam ederken Aysu ile eşimin yukarıdan hala inmediklerini fark ettim. Aşağıda herkes alkolün etkisiyle bir köşede sızmış gibiydi. Ben de Aysu ve eşime bakmak için üst kata çıktım. Koridorun ucunda banyonun ışığı yanıyordu. Ancak banyoda kimseyi göremedim. O arada yatak odamızdan gelen sesler üzerine odaya yöneldim. Aysu'nun şarap dökülen kırmızı elbisesi yerdeydi. Eşim ile Aysu ise yatağımızın üzerinde. Eşimi hiç böyle görmemiştim. Avını yakalayan bir kaplan gibiydi. Pençeleri avının üstünde, gözleri çakmak çakmak ve nefes nefeseydi. Beni görünce şaşırmadı. Sadece parmağıyla gel işareti yaptı. Aysu ise uzun saçları darmadağın olmuş vaziyette gülümseyerek davetkar bir şekilde bana bakıyordu. Zehirli bir sarmaşık gibi ellerini eşimin boynuna dolamıştı. Aysu'yu o an ilk kez kıskanmıştım. Kıskançlık, öfke, arzu ve ihtirastan bacaklarım titriyordu. Eşimi daha önce hiç olmadığı kadar arzulamıştım. O arada büyük bir gücün beni yanlarına çektiğini hissettim. Bu karşı durabileceğim bir şey değildi. Kalp atışlarım hızlandı. Başım döndü.
Damarlarımda adeta zehir dolanıyordu. Dünya durmuştu ve üzerinde sadece üç kişi vardık. Kontrolümü kaybetmiştim. Kapıyı kilitledim. Üzerimdekileri çıkardım. Işığı kapattım ve yavaşça süzülerek yatağa girdim. Onlara katıldım. Artık kaplanın pençelerinde iki ceylan vardı. Altı aydır beni incitmekten korkan adam vahşi bir hayvana dönüşmüştü. Üçümüz eşimin kaplana dönüşmesini kutladık. Altı ayın acısını üç kişi birlikte çıkarmıştık. Daha sonra Aysu ve ben makyajımızı tazeledik ve aşağıya indik. Eşim bizden sonra geldi. Eşim de bizden sonra geldi. Aşağıdakiler ise her şeyden habersiz, biraz daha ayılmış vaziyette yaz tatili planları yapıyorlardı. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ettik. Aysu ile ortak yaz tatilini büyük bir heyecanla bekliyoruz. Eşi de gelecek tabii. Kim bilir neler olacak. Yani evet değerli dinleyenler, hikayemiz burada bitti. Yani <laughs> ben tam olarak ne diyeceğimi bilemedim. Ee, dediğim gibi bunu yayınlayıp yayınlamama konusunda da tereddütlerim vardı. Ama yayınladım. Ee, bu sanki bir itiraf, hani bir pişmanlık göremedim ben burada. Bir itiraf etmedi. Övünme gibi bir şey algıladım ama tabii kesinlikle bu yapılan şeyin doğru bir tarafı yok. Onu bir öncelikle söyleyeyim yorum yapmak gerekirse. Ee, aslında bu hikayenin gelmesi çok iyi oldu. Neden derseniz şöyle bir şey söyleyeyim. Bu tarz düşüncesi olan çiftler varsa, e, hani yolun başında olan, ya acaba denesek mi denemesek mi, denesek mi denemesek mi diye düşünenlere söyleyeyim. E, bence kesinlikle denemeyin. Çünkü bu tarz ve buna benzer gelen itiraflarda insanların daha sonradan çok pişman olduklarını e, işittim ve duydum. Hani biri olmazsa birisi oluyor. Çünkü evlilik ve eş kavramı çok kutsal bir kavram. Bunu e, gerçekte başka bir kişiyle paylaşmak bence çok doğru bir hareket tarzı değil. Ufak tefek fantaziler belki e, sözlü olarak hayal gücünüzde bir şeyleri canlandırmak için yapıyor olabilirsiniz ama gerçeğe dökülmesi kesinlikle çok tehlikeli olacağını düşünüyorum. Tabii dinleyenlerimiz de bu konuda fikirlerini beyan etsinler. Efendim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan bana direkt ulaşabilirsiniz. Hikayelerinizi ve itiraflarınızı oradan gönderebilirsiniz. Ee, göndereceğiniz itirafların bu kadar akademik bir romansal dille yazılmasına gerek yok. Hikayenin özünü siz bana ulaştırın. Ben onları e, dinlenecek şekilde düzenliyorum. Bana Instagram'dan ulaşabildiğinizi bir kez daha hatırlatarak kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.